Çalar <laughs> Ya sonra dur teknik özelliklerinden bahsedeyim sizlere. bak buradan görüyorsunuz Bluetooth, Wi-Fi, Android, Android. Sonra size bir full HD 500 plik şey var. Bir buçuk gramı var. Yani şeyli var odaklama sistemi var. Kamera, batarya. 4450 mAh batarya var. Oha yani tüş. Ama ne kıyım ya. Güzel <laughs> <laughs> tuttu beni bir güzel. <laughs> i̇şte KVK güvencesiyle ayrımcılık dünyası. Güvenciyle ayrımcılık. 16 GB'lık benim sürümüm. Samsung. <laughs> Ee, Giremiyorum. Keşke ayıp olsaydım Bu cihaz Türkçe karakterlerin tamamının itfa Teknik özellikle uygundur diyor bu dakikada görebiliyor görebiliyorsanız yani gözünüz gör değildir yani. Ee, satılacağı ülke Türkiye en sonunda amına koyayım Fransa yok zaten Fransa amına koyayım. <laughs> Evet. Daha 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 ne kıyım bitti. Bitti. İçine bakıyoruz. İçinden belki ne bilsin. Belki şey de çıkabilir yani. Boh da çıkabilir yani güvenmiyorum da. E tabi ki arkadaşlar dur açam. Elimle açam. Ah. Açtım gördüğünüz gibi. Açıyorum. Iz... Gördüğünüz gibi açabiliyorum. Amına koyayım. Amına sikem lan. Amına sikem Yani sülalesini saydıracağım? İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Hadi hadi hadi. Ooo. A, a. sikem dişi çıkmadı yarağına sokan bu nasıl bir iş hıyarına bakalım bir de oha oh, çürük bir şey ama neyse boşun uçala asaklarına bakalım An ananın sikem çıktı Abi böyle olacağım. Geç selam. Bokuma gitti. Bokuma. Onun yanına. Hadi seyircim. Apt. Apt 1000 alsaydım da. Apt 1000 alsaydım ondan daha iyi. Ben bakam. Bu tane adaptör ata adaptör diyor. ya amını Burada kullandım bu hadi 500 TL bu anasını bacısını sikem ya bunu sakam e bu nedir ya milleti kandırıyorsunuz bu ne eşkence tart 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 moruz musun bu çocuğu pezevenk anasını yarabbim 식들이지 마, 있어줄까? 마주스, 참, 에피니 어머나, 어머나. 식들이지 마, 어머나.